Bu ayet-i kerime din ve dünya ve ahireti tüm meselelerin içine alır yani. Üç emir var burada. Sabır, musabara ve ribat. Bir de takva sonunda dört tane emirle beraber felah kesindir. Mutlaka kurtulursun. Dünyanda da ahiretinde. Kadere çare yok. Ama niyetin ne? Gayen ne? Hedefin ne? İslam şuuru verilmeden adam şe- şehitlik şuuruna erebilir mi ya? Bu nasıl iştir? Adam Müslüman değil, ona şehit diyorlar. P K K'nın leşlerine gebertilmiş dün birisi, karısı hepsinin başına, orada bilmem Hakkari sorumlusu bilmem ne, şehitler mezarlığına gömüldü. Adam murt gitmiş, sen bunu şehitler mezarlığına gömsen ne olur? Ona şehit adı takıyor. Davan ne? Irkçılık. Yani davan ne davan? Sen Allah'ın dini için mi burada? Ne, ne yaptın sen burada? Masum, günahsız, suçsuz askere, polise öldürmeye kalktın. Onlara saldırdın. Masum insanlara saldırdın. O sana saldırdı mı gel? Geliyorsun sen saldırıyorsun. Başlatan sensin. Bağisin, azgınsın, eşkıyasın. İnnemâ cezâ'ullezîne yuhâribûnallâhu rasûlehu ve yes'avne fil ardı fesâden. Yeryüzünde fesat çıkaran, ya burada bir rejim var. Yani bir sistem var, bir düzen var. Milletin canı, malı vesairesi bir şekilde korunuyor. Tamam. Birçok hükümler şerata uygun değil, Kur'an'a uygun değil. Bizim de beğenmediğimiz haramlar işleniyor, günahlar serbest edilmiş, bazı emirler, onlar ayrı bir şey. Ama bir sulh var, bir em var, bir güvence var. Hiç olmazsa adamın namusuna, parasına, şusuna, busuna kimse dokunmuyor meselesi var. Sen ne yapıyorsun? Onu da bozacaksın. Yeryüzünde fesat çıkaracaksın. Gel vergiyi bana vereceksin. Ben seni mahkeme edeceğim. Asacağım, keseceğim. Oğlunu ver, kızını ver, dağa götüreceğim. Ya adamın çoluğu çocuğu. Sen bunu nasıl eşkıyalık yapıyorsun? Yeryüzünde fesat çıkaran cezası ancak ve ancak en yukattelu öldürülmeleridir. Ev yusallebu sallandırılmalarıdır. İkinci ayetteki ikinci hüküm dar ağacında sallandırılacak diyor. Ev tukattâ edîm ve arculû min hilâf ya da elleri ayakları çaprazdan kesilecek. Ev yunfe minel arz ya da sürgün edilecek. Yani İslam devleti dördünden birini uygular. Ama ilk başta iki maddede öldürülmek var. Öldürülmek, öbürü asılmak. Dar ağacında öldürülmek, öbürü normal infaz. E bunu söylüyor Kur'an. Sen yeryüzünde fesat çıkaran adamsın. Nasıl şehit oluyorsun ya? Nasıl şehit oluyorsun? Şehitler mezarlığına gömülüyor, bilmem ne bilmem. Sen şimdi Müslüman olmadan, İslam şuuru olmadan, ameller niyetlere göredir, hadis-i şerifine göre e, ki en müttefakun aleyh, en mütevatir hadis. Lafzı da mütevatir. Yani lafzı mütevatir on sekiz tane yirmi tane var diyorlarsa birisi bu zaten. Lafzı da mütevatir, ayet gibi yani. İnnemel a'mal bin niyet. Senin niyetin ne ya? Fesat çıkartmak. Nasıl şehit oluyorsun?
Zındık. E şimdi efendim orada e yani bir acayip tabii bu şehitliği o kadar sulandırdılar ki zaten. Ama zulmen öldürülen orada bir vatandaşa da rastlasa, vatandaş mazlum ise o da şehit olur. Ben bir şey demiyorum. Zulmen öldürüldüğü için. Ama Müslümansa tabii. Ermeniden şehit olacak halimiz yok. Ama ve lakin din yok, iman yok. Her gün Allah'a, kitaba, Kur'an'a söver. Ölüyor. Gazeteci, bilmem, basın şehidi oluyor. Basın şehidi oluyor. Medya şehidi. Öbürü milletvekili bilmem ne. Mesela kafir, din yok, iman yok. Öyle milletvekili de var canım. Her milletvekili Müslüman mı yani? Adam Müslüman diye bir şey ölüyor. Demokrasi şehidi oluyor. Böyle bir şeyler larç yaptılar. Genişlettiler, genişlettiler, genişlettiler. Müslüman olmasan da şehit oluyorsun. Şehit ne kelime? Arapça şehadetten geliyor. Şehadet ne? Kur'an'daki, hadisteki geçen mefhum. Ya sen o zaman başka bir tabir bul. Kendine başka bir deyim bul. İşte şimdi yeni tut, yeni bir deyim buluruz da tutturamayız. Milletin nazarında onu itibarlı kılana kadar biz yine bunu kullanalım. Ama bu patenti sana ait değil, nasıl kullanırsın? Bu İslam'a ait bir mefhum. Bu Allah'ın dinin, Kur'an'ın, kitabın, sünnetin, ehli sünnetin mefhumu. Sen bunu nasıl bu kadar şumullendirirsin, teşmil edersin? Önüne gelen gavura, dinsize, kitapsıza herkes şehit olmuş ya. Nasıl iştir? Ama bu askere, bu polise de şehit demeyen bazı hocayım geçinenler var. Selefi, Vehhabi kafası. Asker, polis, Müslümanın çocuğu, Müslüman, efendim burada milletin canının malının güvenliği için, asayişi temin için vazife yapıyor. Ölmüş. Yok, bu da şehit olamaz. Nasıl şehit olamaz? Zulmen öldürülmedi mi bu? Haksız yere öldürülmedi mi bu adam? Men kutile dûne mazlumet. Feve şehidü. Hadis-i şerifte haksız yere öldürülen şehittir. Ya tamam şu anda bir gavurlarla, e tamam P K K teröristleriyle yapılan e, askerin, polisin mücadelesi tamamen kafirlerledir. Tamamen Ermenilerle ve Yahudilerledir. O direktman. Kürtlerle hiç alakası yok. O ayrı bir şey. Orada direktman kafirlerle harp ediyor askerimiz, polisimiz. Ama nöbet beklerken kapıda birisi gelse bomba patlatsa o da şehittir. Çünkü haksız yere öldü, zulümle öldürüldü. Nasıl şehit olmuyor? Böyle hocalık mı olur? Böyle ilim mi olur? Böyle din adamı? Bu kafa değilmiş askere gitmeyin diyenler. Koca Mahmud Efendi Hazretleri asrın müceddidi. Yani askere ne zaman gideceğim diye vakit sayıyordum diyor ya. Peygamber hoca bu. Askere gitme, memur olma, polis olma, şu olma. Ne olacak burada? Namaz kılıyorsak güvenlik lazım. Cuma kılsak, bayram kılsak, zikretsek, bütün çoluk çocuğumuzu okutsak, bak okutuyoruz bir şeyler, hafız ediyoruz. Bütün bunlar emniyete bağlıdır. Güvenlik olmadan hiçbir şey olmaz. Herkes birbirini keser doğrar. Irz namus bir şey kalmaz. E sen bunu nasıl efendim? A askere gitme, polis olma, onu olma, bunu olma. Kime bırakacağız bu vatanı?
Ecdadımızın emaneti bize. Bizim devletle sorunumuz yok. Devlet, devletle sorunumuz yok. Rejimle sorunumuz olabilir. Rejim, sistem yanlış yapabilir. Gelen adam yanlış kullanabilir kanunları. Yapmadılar mı? Yaptılar. Bunu sadece Kürt'e yapmadılar ki. Türkiye'de yaptılar. Ehl-i sünnete yaptılar, alimlere yaptılar, hocalara yaptılar. İstiklal mahkemeleri ne kadar ulema evliya kesti. Ama o rejimin sorunu, devletin sorunu değil. Devlet ebed müddet içindir. Bin senelik bizim devletimiz yüz senelik değil ki. İşte bir, ne, efendim nedir o? iki bin yirmi üçte yüzüncü yılını kutluyoruz. O ayrı bir şey. O yüz senelik bir, bir devleti düşünmüyoruz. Bizim ta Alparslan'ın girişinden bin yetmişten bilmem ne bizim devletimiz yani devam edecek inşallah kıyamete kadar. Bu millet Müslümandır. Devlet ayrıdır, rejim ayrıdır, sistem ayrıdır, yönetim ayrıdır, hükümet ayrıdır. E sen şimdi hükümete gelen birisi bir yanlış yapar. Bu devletin yanlışı anlamına gelmez. Şahsın veya o partinin, o pırtının bize ne? Biz devleti niye zedeleyeceğiz? Biz askerlik müessesesini, polislik müessesesini, emniyet güçlerini niye yıpratacağız? Polislerin tarihi e, ta Osmanlı'dan geliyor. Asker ordu Osmanlı'dan geliyor. Arşivleri, kuruluşları, itfaiye bile <laughs> Osmanlı'dan geliyor. Hepsi Osmanlı'dan geliyor. Yani sen neyi reddediyorsun? Hangi mirası reddediyorsun? E sonra gelenler düzeni bu yanlış yapmışlar. Yanlış yapmışsa kendine. Allah ona sorsun ahirette. Ona da rahmet okuyacak halim yok yanlış yapana. Ama biz şu anda bu vatana sahip çıkmak zorundayız. Bırak gitsin. Nereye gitsin? Yahudi'ye mi gitsin? Ermeni mi çöreklensin? Bak Ağrı Dağı'nı almışlar. Kantonları kurmuşlar. Bilmem ne Ağrı Dağı gitti diyorlar. Nasıl gider ya Ağrı Dağı? Bu asker, bu polis varken nasıl gider Ağrı Dağı? Gitmeyecek. Yok öyle bir şey Allah'ın izniyle. Bölünmek de olmayacak inşallah. Yani bir vatan evladı çıkar. Aklı başında bir Müslüman sahip çıkar. Allah'ın izniyle bu vatanda bu ezanlar susmaz, bu bayrak inmez. Biz askerimize, polisimize dua edeceğiz. Ve dua ettiğimizden dolayı da bize bile reddiye yapanlar var. Askere, polise niye dua ediyorsun diye. Bunu hacılardan, hocalardan var. Bunlar Selefi, Vehhabi kafası adamlardır. Bunlar asla ehli sünnet olamazlar. Asla ehli sünnet olamazlar. Biz dua ediyoruz, şehitlerimize de okuyoruz. Devam edeceğiz. Şimdi